Just come, come, come.
Not one.
Nice Sara. Nice, bro, nice.
Nice
Kaçıyor kanka diğeri de.
Nice, nice.
Kanka.
Can you smoke here?
No no no.
Bas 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 çabuk çabuk çabuk.
Let's go Sara, let's go.
Okay, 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 okay.
Crush here, crush here. Very fast, very fast.
Uh,
Kıyıda kulübeye durup vurayım bunları. Kıyıda
Hayır hayır, devam et.
Can you pick me up?
Sarıya-
Pick me up. I have no gas.
Bro, I, I'm going, I'm coming, I'm coming.
Mahmut,
Buggy behind, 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 behind. Watch out, watch out, watch out, watch out. Come, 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 come. Cyrus, Cyrus, Cyrus. Nice, nice, nice.
Look here, look here.
Ara sağda suda var lan.
Nading, nading, nading.
Ne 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 ne. Beyler üstünüze dikkat edin.
Ediyorum ediyorum ediyorum. Sağdan biri
No, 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 two, knock, two, knock, two, knock. Come, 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 come.
Nice, three, two, three,
Wait, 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 wait. I will nade him, I will nade.
No, different, different, different team.
Gelelim mi?
Push, push, push.
Gelelim mi?
Follow me.
Kanka, burada bir slot var,
Bu eve bakacağım ben. Eve bakacağım.
Knock, knock.
Nice o.
Nice.
Nice o.
Nice Sara.
Ha, suya uçtular kanka. Biri daha ama var ama herhalde.
Uçtular mı?
Evet.
Var mı? Sürelim mi Arda'yla?
Biri daha var, Burada biri daha var. I think
Tamam, sürüyoruz Arda'yla. Arda gel.
Sürün kanka, sürün.
Dead, dead, maybe dead.
Adamlar öldü biri.
Biri suda şu an.
Var var, çıkıyor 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 suya, suya gidiyor.
Kanka vururuz onu, vururuz Mahmut, vururuz.
Tamam, bu sudan vuracağım vurmaya yakına gelip.
Beyler.
Öldü öldü öldü.
Nice!
Nice o.
Geri dönün. Tekne nerede?
Beyler, botla falan- e, Burada burada sizin altınızdaydı şurada.
Bizim altımızda aynı.
Aynaktım aynaktım.
Nice!
Nice nice.
Yükselelim oradan, yükselelim bence. Alan mı geldi?
Ha, diğeri de uçacak birazdan.
Alan geldi lan.
Bot, botumuz hala safe.
Evet.
Ha, bir anda binip şuraya sürmeyi deneyeceğim beyler.
Evet.
Shoot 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 shoot.
Ve adamlara sıkın, adamlara sıkın. Anladım, kamera açıldı.
Kanka atladım.
Atla atla atla, suya atlayın beyler, suya atlayın beyler, suya atlayın.
Kanka en sola dikkat edin. Çıkabiliyor musun buradan kanka?
Ben buradan çıkılıyor, ben buradan çıkılıyor.
Kanka çıktı çık çık.
Yok, çıkılmıyor.
Kanka üstümüze bomba çekti, hadi dikkat edin beyler.
Tamam, alan var bizde. Kanka ya.
Kanka gelsene bana, tam bana söylesene.
Tamam, geliyorum geliyorum. Tamam.
Knock in, knock in, knock in.
Knock!
Çok iyi.
Ne?
Aha onun haklarını knock in.
One more!
Bize gelirsiniz, bize gelirsiniz.
Kanka aşağı indim.
Bomba yok. Sağdan çıkabilir miyiz
Neydim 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 şuradan şuradan bomba at,
Tam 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 tam.
kanka, koşalım.
şuraya bomba at.
Boom, boom, boom here, boom here.
Şuraya bomba at, şuraya bomba at.
Bombam yok.
Boom, boom, boom.
Attım attım.
Tam arkama, tam arkama.
Tamam, yüzeceğim ben oraya Arda.
Nak.
Nice. Bir
Nice, one more, one more.
Suda adam da.
tane daha.
Düştüm düştüm Mahmut, soldan düştüm.
Tamam gel gel bana, gel bana.
Mahmut ondan.
Bak.
Mahmut sağımızda adam yüzüyor hemen dibimizde.
Biliyorum. Bir bana sal da, bana
Onu vurun kanka, onu vurun.
Ona bak ona bak.
sal. Çıkamam ben şu an. Bana sal. Arda geldi lan.
Çıktı lan.
Nice!
Nice, nice.
I got six kills.
Oradan çıkılıyor Mahmut, dikkat et bak, o senden önce çıkmasın.
O oradan çıkılıyor mu? Soldan loot'tan çıkılıyor mu?
Arkana dikkat et, V C'ye dikkat et.
Ha, önüne çıkmaya çalışacağım.
Mahmut onu çıkıp vurman lazım kanka.
Kitim yok.
Arda'dan al, Arda'dan al.
You can go back and heal.
Ha, çok takım var herhalde.
D K dead?
Aynen.
No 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 no.
No no no.
Mahmut bomba atacak sana. Aa.
Ah.
How many points?
İki, iki sıralamadan geldi ya.
thirteen, uh, fifteen?
Ne yap? on üç, iki, on beş puan.
on altı.